Kendini kaldırıyor galiba. Şurada.
Oh!
Aa, yedim. Yedim yedim yine yedim.
Headshot düştü.
Arabaya atıyor araba. Burada 3 kişiler. Biri düştü.
İkisi düştü. Üçü de düştü. Hepsi öldü.
Burası full squad.
Düştü headshot. Selamlar millet. Bugün Call of Duty'den REFL7CTION'la birlikte oynadığımız 3-4 oyunda çıkan en iyi anlar videosunu izleyeceksiniz. REFL7CTION bayağıdır yoktu ama yayınlara geri gelecek. Yarın hatta yayın açacak. Haberiniz olsun. Onu da böyle bir şekilde duyuralım dedim. Böyle küçük bir destek bizden. Gidip desteklemeyi unutmayın. Bayağı güzel video oldu. Çok güzel de bir vuruşlar çıktı. Call of Duty aşırı sardı. Yayınlarda veya videolarda çok oynamıyorum şu an. Alışmaya çalışıyorum. Alıştım biraz da ve hani çok güzel vuruşlar, klipler gelecek. Merak etmeyin. Diyeceklerim bu kadar. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bye bye. Peace. Ben de bir tane düşürdüm.
Geldim. Nerede göremiyorum lan.
Çatıda çatıda.
Sıktım belasını.
Crack. Ya nasıl headshot değil o ya?
Hani lan?
Çatıdaydı. Aa, vurdu biri. Headshot'mış. Yuh!
Neredesin ne?
Ya adam senin indiğin çatıdan gelmişler.
Oo. Aa, yukarıda kaldı a**ımın drop'u.
Lan.
Ha.
Yukarıda iki kişi var.
Gel gel yanıma gel. Bana 200 dolar at da bir tane daha atayım. Aa, o loadout alabiliyorsan al.
Adam burada.
Üstteki.
Oğlum ben buraya inmek istemedim.
Neyse kaldırırım yine seni öldürürsem.
Aa, düştü adam.
Helal lan.
Bir saniye. Ver abi.
Wipe mı?
<laughs> İkisi de düştü, ikisi de düştü.
Oha. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Oğlum yanlışlıkla indim.
Var ya ama here.
Bari ama he. Level 2. <laughs> Hangi oyun? <laughs> Helal lan sana.
Apex.
200 aksine ya. Helal helal helal.
Tamam bir nerd.
Oğlum pistolle tarayınca pistolle vuruyor aslında ha. Yani.
Ben pistolle kimseyi vuramıyorum ya. Kör oluyorum LDS attığımda.
Dolarlarımı vereyim de.
Pratiklerini. Aa, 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 aa.
Adama bana sıkacak.
Bu içeride benim oldum diyorlar. Benim oldum diyorlar.
Tamam da. Alan geliyor. Abi ya üstten atladı, üstten atladı solunda. Helal. Bir tane daha var orada. Ve nasıl kaldıracaksın oğlum?
Ay.
Alanda. <laughs>
Neredesin? O, o, o. Hoca!
<laughs> Vallahi manyak. Selamun aleyküm.
Muasiye kardeşim.
Ananı. Ya ben ne?
Geldi.
Oh, bir can kaçtım.
7 7 7. Gel. Burada üçler. Düştü biri.
Düştü biri.
Nice oğlum. Geliyor, koşuyor. Sola doğru kaysana. Armor bas bu arada.
Ben...
Yoksa attım bir tane.
Hala orada nasıl sıkabiliyorsun ya? Armor'um yok. Ben sağ köşe kesiyorum.
Bir canı var. Bir canı var solda.
Alan geliyor. Gelmiyor mu?
Hadi lan.
Ya yine açıktan koşacağız ya.
Gel gel.
Gel gel.
Solda duvar var.
Aynen buradan. Önümüzde adam olacak ama açıkta.
Nerede?
Aga ben arkama... Neyse.
Geldim geldim geldim.
Lobo adam. Helal. Bir tane daha var bence.
Yok yok. Wipe.
Ha okey. Armor yokmuş bunun. Ben arkama bakmadan şeye geliyorum. Çok büyük salaklık bu arada.
Geldim, marketteyim.
Ben sıkıntılı bir yerdeyim.
Ama sıktı biri bana. Önümde. Birini bitirdim.
Çok iyisin.
Üstümüzde olabilir. Bakıyorum heartbeat'e. Var var, önümüzde 19 metre.
Düştü. Let's go.
Nice oğlum. Wipe mı?
Aha.
Sonra 2, 3 ve 2 atıyoruz. Ona göre.
Arkada. Düştü.
Biri düştü. Solda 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 solda. O da düştü.
Çok iyi.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Son adam.
Safe oyna.
Son adam. 2v1.
Gördüm alanda. Burada burada burada. Lan alandaymışım ben.
Düştü. Önünde önünde.
Nerede?
Önünde burada. Burada burada, bende bende bende.
Bu ya.
Nice oğlum.
Ben yerdekileri vuruyorum. Self revive falan atarlarsa.
<laughs>
Hey, let's go.
Ay.
Duo, trio girip değil mi? Bunlar trioydu. GG's. Tertemiz oyun.
İyi ya. UAV açtım. Yakın.
Ben bir tane nakladım. Biraz zor oldu ama. Yemedi.
Flashlar bizi etkilemiyor bu arada. Kendi takım arkadaşı şeyinden korkmana gerek yok.
Tamam.
Faceit gibi.
Abi peşte mi öyle? What the fuck?
Yok, Faceit'le. 7. Şurada şurada. Odada.
Lan arkamızda. Tam vurdum. Silahlardan görmedim.
Burada da var, burada da var. Burada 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 burada. İçeride. Canaz.
Ne koyayım ya? Ben dünyanın en salak insanıyım ya.
Oraya biri daha indi ya. Arkadaşı da indi.
Aldım ben de.
Kanka
Çatıda birinin loot'unu buldum.
aşağıda geliyor.
Vurdum. Beni vuran adamı indirdim. Oraya nasıl rushlayayım oğlum?
Kaldırdı.
Bu ne? Bu ne?
30 saniyem var. Nice oğlum. Çok iyi, çok iyi.
Oğlum adam...
Öldüler, öldüler ikisi de.
Tamam ne yaptığını <laughs> sen... Adam kalkanla üstüme geliyor. O kadar korktum ki.
<laughs> Yanlış duymadıysam.
Yani...
Evet. Burada 3 kişiler. Biri düştü.
İkisi düştü. Üçü de düştü. Hepsi öldü.
Nice oğlum. <laughs>
<laughs> Let's go.
Oh. Arkada da var.
7 armor.
Bakıyorum.
Atladım ya.
Gidelim atla atla.
Aa bak bakıyorlar.
Soldan oynasana. Soldan oyna, soldan. Rushlıyor.
Reload atacağım.
Birisi de evin içinde. Bir canı var. Evin içindekinin.
Okey, yakında vardı.
Yakındakini öldürdüm. Oh. Geldi geldi geldi, sağda bak, sağda. Önümüzde. Gidiyorum adama, önümüzde.
İndim. İndim. Düştü.
Aa, vurdum.
Lan beni al, beni al.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aldın. Koş. Allah.
Arkamızda arkamızda.
Oradan sok bizi.
İn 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 in. Aa, üstüme üstüme.
Lan bizi nereye götür? Ya adam orada pusuyormuş ya. Ya öf kanka inanılmaz bu oyun ya.
Her iki köşede de adam varmış ya.
Bitirdim.
Helal. Ben niye adam göremiyorum ya?
Şuradaydı.
Vurdum.
Bir canı var.
Nasıl bir canı var lan? Nasıl bir canı var oğlum?
İki tane var ama orada.
Düştü biri.
Önümde.
Abi inanılmaz ya. V'ye bastım yanlışlıkla, helal.
Kapışıyorlar yine. Şu tarafta. Burası full squad.
Düştü headshot. Niye söylüyorsun?
Nice.
Çatıdaki düştü.
Pushluyorum o zaman.
Ha? Pushluyorum ben de.
Altımızda.
Adam var. Geldiğimiz yerde adam var. Yedi bir tane. Bir tane daha. Helal.
Wipe. Ha.
Çok açıktayız şu an.
Market var mı burada? Yok.
Bir şey diyeyim mi? O kadar çok kill çaldın ki benden. O kadar çok çaldın ki yani sen Allah kahretsin ya.
Ben başta çok aldım. <laughs> Şurada ya.
Biri snipe deniyor sağdan.
UAV alsana kanka şuradan bir.
HS yiyeceğim alırsam.
Body blockluyorum ben seni. Body blockladım.
Body block.
Bas.
Ha?
Bas bas bas. Bas bas.
Bastım.
Gözüktü. Bak üçü de çatıda sıra sıra dizilmişler.
Gel gel. Önümüzdeki çatı mı? Araba geliyor.
Aa, tabii tabii tabii. Yapıştır ona.
Gel. Yediler bayağı.
Düştü biri.
Yine Allah'ım ya.
Arkada var, arkada var, arkada var, arkada var. Smoke'un içinde yedi iki tane.
Biz çok açıktayız, bok yedik. Smoke'ta değil.
Düştü.
Ha, helal.
Öldü.
Bayağı snipe deniyorlar.
Önümüzde, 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 önümüzde. Kaç, şuraya girelim gel. Gördüm. Şurada.
Düştü. Kaçalım buradan.
Yandan çıkabilir. Burada adam var ya. Yukarıda, yukarıda üstte. Benim hiç armorum yok.
O tek yedim aga, tek yedim. Ben kendim kaldıracağım.
Snipe attı. Kaldırıyorum. <gasps> Kaldır kendini.
Hayır hayır hayır.
Kaldır kendini.
Oh, düz koş düz koş.
Koş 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 koş.
İçeri girme, dümdüz koş. Buradan gelebilir. Koş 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 koş.
Armorum yok benim hiç.
Benim de bir tane var.
Markete doğru. Marketi işaretledim.
Bir içeri girsek bir yere çok güzel olacak.
Göremiyorum. Buradan koş ya, koş koş. Ha, koş. Ah, ah, vurma.
Yeriz öyle gidersek.
Aa, arka.
Düştü.
Nice oğlum. Korktum lan.
<laughs> Ben de korktum şimdi. Lan.
Solda. Solda, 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 solda.
Yedi bir tane. Crack. Oo, 3 kişi onlar.
3 3 3.
Düştü. Down. Bir tane lan.
Bir canı var birinin. Armor basıyorlar. Kanka kaçalım buradan. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Ama nasıl kaçacağız?
Gel gel gel. Kaçarız ya.
Armorum yok benim. Sağda dolu galiba ya. Koş, koş Batu, koş, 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 koş.
Abi. Eve girebiliyor muyuz şu eve? Tamam bak alandan geliyorlar.
Soldakini keselim.
Gel gel gel. Ben gel böyle gel gel.
Solu keselim mi?
Gel gel. Evet evet sol.
Sağ, sağ, sağ.
Araba araba.
Önümüzde. Arabada.
Sal arabayı.
Öldü.
Öldü mü? Helal sana.
Solda bizi tutuyor.
Sağda iki tane yakın var.
Aa, yedim. Yedim, yedim, yine yedim.
Headshot düştü.
Arabaya atıyor, arabaya atıyor.
Sana vuran düştü.
Koş, koş, koş. Önümüzde bir takım var şurada.
Gazdan gelecekler. Gel gel gel.
Geldim, yanındayım, yanındayım. Oyna, sağ tarafa doğru oyna. Sağımızda var. Şurada, şurada.
Önümde.
Önümde, önümde.
Düştü.
7. Down.
Hop hop hop. Allah, başkası bana sıkıyor.
Orada bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Sen düştün mü?
Düştü.
Helal.
Kendini kaldırıyor galiba. Şurada.
Oh!
Nice oğlum.
Bana bayağı vurdu.
Düştü.
Ben kaçıyorum.
Burası bitti. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ne nasıl düştün?
Kaldırıyorum kendimi. Mayın, mayın, mayın. Kaldır beni. Çabuk, çabuk, çabuk. Bak kaldığı yerden alıyorsun.
Aynen, çok iyi.
İçeride var, var. Üste, üste, üste.
Allah.
7. Kanka gel, gel, sal.
Sal burayı ya. Bir tık geri gidelim.
Hah, burada oynarız, burada oynarız. Arkaya dikkat ama. Bak arkana çık, arkana çık. Gel buradan oynayalım ya. Kapışıyorlar, gel ya, gel gel gel. Dörtleyelim hemen.
Sağdan gidelim mi?
Aha. Hopluyorum şuradan. Yapıştır kanka. Önümde, önümde. Bak bak, görüyorsun.
Görmedim.
Armor yok. Düştü biri.
Düştü biri. Biri.
Nice oğlum.
Helal be.
Easy ya.
Easy ya. Bizim oyunumuz oğlum bu. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.
Bye.